Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz güzeller. Güzel oyuncumuz Özge Gürel'den yepyeni bir video ile sizlerle beraberim. Almanya'da sevgilisi Serkan Çayoğlu ile nikah masasına oturan güzeller güzel oyuncumuz hayatını birleştirdiği Serkan Çayoğlu ile birlikte 7 yıllık sevgilerini işte böyle ispat ettiler ve çiftliğin bu muhteşem görüntülerini bu muhteşem paylaşımlarını sizlerle görüşmeye devam ediyorum. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın arkadaşlar. Change my mindset, meditate It's pretty cool that I'm alive and have better days I could walk, see, here, I should celebrate Think I could change my mind, maybe elevate Living life every day No rock in a hard place. Do I work hard or live in my pace? You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us.